Kendi Gölgesinde sergisi Arter'in koleksiyonundan oluşturulmuş bir koleksiyon sergisi. Yani küratörlüğünü Emre Baykal'la birlikte ben üstlendim. E, sergide e, aslında yirmi beş sanatçının otuzu aşkın farklı mecralarda ürettiği yapıtları e, hem Arter'in zemin katta bulunan e, galerisinde hem de eksi birinci kattaki galeride birleştirerek e, konumlandırdık. E, normalde sergileri böyle tek bir tema etrafında e, kurgularız. Bu sergide e, farklı temaları bir araya getirerek aslında işlerin de nasıl biz Emre ile birlikte bu sergiyi oluşturduysak, bir di- diyalog halinde e, bir araya getirdiysek bu yapıtları, aslında yapıtların da bir araya gelerek e, farklı anlamları e, izleyicinin zihninde uyandıracağı, e, onların da e, bakışıyla e, yeni anlamlar oluşturmalarına e, biraz da teşvik edecek e, bir sergi oluşturduk diyebilirim. E, Böyle ufak temalardan da dilerseniz bahsedeyim. E, Kamusal mahrem, e, iç ve dış, e, beden, yoklukla ilgili e, farklı, yani zıtlıkları aslında barındıran, e, karanlığın olduğu kadar aydınlığın da olduğunu gösteren e, bir sergi kendi gölgesinde. E, Bazı e, yapıtları İstiklal Caddesi'ndeki eski binamızdan da izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Böyle örnek vermem gerekirse e, vitrin alanında olan Mona Hatum'un e, Kapan adlı yerleştirmesi, Şeyla Kamer için e, Kayıp adlı serisi, e, eksi birinci katta farklı bir şekilde yorumladığımız, daha önce eski binamızın camlarına yerleştirdiği, kesme camlarla oluşturduğu Kesme Cam adlı yerleştirmesi Deniz Gül'ün. Burada aslında bir açılmayan bir pencere gibi galeride konumlandırdık. O noktada da aslında iki mekanda da bu iç ve dış kavramlarıyla da oynadık diyebilirim. yedi Nisan'da kapatılması planlanıyordu. Bir hafta uzattık. Yani bayram boyunca da görünebilir. on dört Nisan'da sergimiz kapanacak. Gelmeyen izleyicilerimiz varsa onları da burada görme, görmekten çok mutlu olacağız.